Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bekir Uzun oynuyoruz. otuz altı ya da otuz yedi seviyedeyiz ve kırk seviye olup şey olmaya çalışacağız. Bu bölüm bu, yani bu video biraz ee, kısa olacak. otuz sekiz levelmişiz. Evet evet evet. Oo yeah. Bu arada annemin sesi gelirse özür dilerim. Ya da babamın ya da kardeşimin sesi gelirse özür dilerim. Evet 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 evet. Ama hala niye suyum çıkmıyor benim? No, o. Anne aranıyor. Lan lan kimse gelmesin lan lan. Hayır abi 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 abi. otuz sekiz elmas aldım sizin yüzünüzden. Evet evet koş. Oo ne güzel sapladın adamı. Bizde. Evet şimdi bir sonraki bölümümüzde boss'la oynayacağız. Bakalım boss'u geçebilecek miyiz? Sizce boss'u geçebilecek miyiz? Yorumlara yazabilir misiniz? Hemen videoyu durdurun. Evet. Hadi hatta ben sizi bekliyorum. Bekliyorum. Ama bekleyemem ki bu oyunda. Şu an, şu anda bekleyemem arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Ben bekleyin deyince bekler. Hayır! Evet. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurun. <laughs> Bilmiyorum. Ve hmm, şey yapın. Yorumaya sizce ben boss'u geçebilecek miyim? Boss'a gelmeyin biliyorsunuz. Bazıları geçebilirsin yalnız, bazıları geçemezsin yalnız herhalde. Bilmiyorum. Ay gıcık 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 gidiyorsun. Ana o da ne güzel ya birbirimize. Oh. Aa bak gülme komşuna gelir başına diye bir atasözünü boşa koymamış. Oh. Ya yeter yeter. Yeter kaybettim. Kaybedemem. <laughs> Ay açma. Evet şimdi bekliyorum. Aa koş koş. Ya koş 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 diyemiyorum ben bu şeyi. Ya ne ara ne ara. Vurmayın bir ya. Koş koş. Dur. Wee.
Şimdi kaçalım. Pembeli gelme gelme pembeli gelme pembeli. Hayır gelme pembeli dedim. Ben sana gelme gelme dedim. Ağlayacağım. Ağlayacağım. Evet şimdi boss'a geldik. Küçük boss'cuk ezildi. Ay. Ben de ezildim. Boss beni geçer mi? Hadi boss'u bekleyelim. Boss. Boss'cuk. Tamam evet. Boss'umuz da geldi. Kesin orada yine. Hayır. Kaybetmeye <laughs> şey edemem. Evet. Sana vururlar öyle. Salak. Evet. Ucundan da mavi, yani boss'u vurmuş. Mavi diyorum. Evet bakalım şimdi. Evet. Çiftçimizi aldık. Çiftçimi işaretledim, hiçbir fikrim yok. Şimdi benim bir tane, iki tane, üç tane, dört tane, beş tane karakterim var. Ama be, e, karakterimden fazla da elmasım var. Şimdi size elmasımı göstereyim. bin altı yüz altmış üç. Hmm. Neyse bu bölümde. Burada ne? Oo çok güzel. Dur beni de yapalım. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh, oh. Oh. Oh my god. Abi. Ben diyeceğim, bir daha başlatacağım oyunu. Yok bir daha başladım. Oy. Reklam çıktı. Bu arada beni ya al. Pardon. Alma alma beni. Alma beni. Pembeli yeter. Evet. Şöyle alacağımız belliydi zaten. Evet, pembeliyle sen de oradalar. Hayır pembelicim gelmeyeceksin. Öyle bir şey yapamazsın. Evet, bu bölümde oynayıp kapatacağım demiştim. Hadi o zaman görüşmek üzere. Hadi o zaman görüşmek üzere. Bay bay. Ah, kapatamadım videoyu.